İlk kan. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Teşekkürler. Tamam.
Rakibin büyüsü bekleme süresinde.
Düşman katledildi. Bir düşmanı katletti.
Hiçbir galakside böylesine titreyen birini görmemiştim.
Takım arkadaşın katledildi.
Rakip seviye 4 oldu.
Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Sefil yaratık.
Toplan. Düşman katledildi.
Anlaşıldı.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Teşekkürler.
Seri katil.
Başlasın.
Kana susamış. Buraya kadar.
Rakibin büyüsü bekleme süresinde.
Düşman 2'de 2 attı. Düşman katledildi.
Kurbanlarım beni bekliyor.
Toplan. Bir düşmanı katlettin. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Can almak birebir.
Takımın bir kule yıktı. Bir düşmanı katlettin.
Yetersiz mana. Geri çekil.
Toplan. 2'de 2.
Av başlasın.
Seri katil.
Diz çök ve acı içinde kıvran.
Teşekkürler.
Takımın bir kule yıktı.
Teşekkürler.
Düşman katledildi.
Süper kontrol.
Kana susamış.
Yardımsız skor. Eline sağlık.
Seri katil.
Süper tanklayış.
Takım arkadaşın katledildi.
Özür dilerim.
İğnelerim cesedinde güzel bir iz bırakacak.
Takımın kaplumbağayı katletti. Kana susamış.
Kanım zehrimi daha da güçlendirecek.
Toplan. Kana susamış. Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi.
Av başlasın. Ben karanlığın
Bir kuleyi yıktın.
kozmosa özgürlük getirenim. Bıraktığım acılar asla.
Takım arkadaşın katledildi. Kontrol. Düşman katledildi. Buraya kadar. İyi oyundu. Takım arkadaşın katledildi. Toplan. Kuleniz yıkıldı.
Anlaşıldı.
Toplan.
Kozmos beni geri gönderdi.
Tamam.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz saldırı altında. Buraya kadar. Takımın bir kule takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katletti. 2'de 2.
Kanın zehrimi daha da güçlendirecek. Eksik
Seri katil.
Ancak infaz.
sonunu getireceğim.
Kuleniz yıkıldı.
Lord'la toplan. Tamam.
Av başlasın.
Takım arkadaşın katledildi. Takımın lordu katletti.
Can almak için birebir.
Ezip geçti.
Yetersiz mana. Geri çekil.
Takım arkadaşın katledildi. Toplan.
Kuleniz saldırı altında.
Ulti kullanıma hazır. Lord'u takip et.
Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi. Kana susamış.
Ancak infaz.
Sefil yaratık.
Takımın bir kule yıktı.
Güzel bir iz bırak. Av başlasın.
Düşman katledildi.
Bıraktığım acılar asla dinmeyecek.
2'de 2. Düşman katledildi. Buraya kadar. Buraya kadar. Düşman 2'de 2 attı. Takımın bir kule yıktı. Arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Kurbanlarım
Takımın bir kule yıktı. Kuleniz saldırı altında.
mükemmel.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Rakipsiz.
Yardımsız skor.
Bir düşmanı katletti.
Süper tanklayış.
Sefil yaratık.
Düşman katledildi. Rakip katledildi. Katledildin. Toplan. Saldır.
Çok takip et.
Kozmos beni geri gönder.
Bu çok iyiydi.
Arkadaşın katledildi. Efsanevi.
Bu çok iyiydi.
Düşman 2'de 2 attı.
Benim dünyamda ışık yok. Senin de olmayacak.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Bir düşmanı katlettin.
Kanın zehrimi daha da güçlendirecek.
Saldır! Toplan!
Ölüm.
Bir düşmanı katlettin.
Lord'u takip et.
Adını aklıma yazdırdım merak et.
Düşman katledildi.
Ancak infaz.
Seri katil.
Kanın zehrimi
Yardımsız skor. Eline
İyi
daha da
sağlık.
oyundu.
güçlendirecek.
Zafer!